Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Truck Simulator Ultimate'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Ford F-MAX iki bin yirmi alıyoruz arkadaşlar. E, paramız görmüş olduğunuz gibi yedi yüz yetmiş iki nokta üç K ve işçilerimiz hala da çalışıyor arkadaşlar. E, on dokuz I P'ye kadar gelebildim. E, aslında Renault'u da alabiliriz ama onun motor gücü üç yüz seksen I P arkadaşlar. Bunun ise dört yüz doksan I P. E, motor torku iki bin beş yüz F-Max'in, bunun ise bin altı yüz elli. Yani aralarında baya bir fark var. Bir tek yakıt tankı aynı. Bir de motor hacmi arkadaşlar on bir litre oluyor. Bununsa on iki virgül yedi litre. Yani bunları karşılaştırdım, bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ama yani, e, V I P yirmiye gelirsem arkadaşlar ya bunu alacağım ya da bunu alacağım ama, e, altı çarpı dört olmayanlar daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Yani nasıl desem size, yani daha hızlı, e, kalkıyor ve daha hızlı gidiyor. Diğer altı yani diğer altı çarpı dörtler daha da sonradan hızlanıyor arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda da Mercedes benzinli Actros bin sekiz yüz elli bir bunu alacağız arkadaşlar. Gerçekten de güzelmiş. Her neyse, biz şöyle baştan güzel bir F-Max'imizi hayırlı ve uğurlu olsun diyerek alıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle gara çekicilerimize de girelim arkadaşlar. Ford F-Max'imizi, e, kişiselleştireceğiz arkadaşlar. F-Max'imizi başta bir ışıklandırmalarını, pardon, boyamasını yapalım arkadaşlar. Şöyle daha açık. Yok, en iyisi normal mavisi olsun arkadaşlar. Şöyle bir satın alalım. Geri dönelim. Tekerleklerini bir yapalım arkadaşlar. Oo, yüz on sekiz nokta sekiz K hala da paramız var. Vallahi bilmiyorum, yine aynı şekilde gideceğiz galiba. Aynen, biz aynı yoldan sonrakilerden devam edelim. Bakın arkadaşlar, işçimiz de gelmiş. on iki bin iki yüz doksan bir lira para getirmiş ve yüz altı nokta bir K oldu arkadaşlar. Yani işçilerinize hep gönderin çünkü siz onlara maaş ödüyorsunuz. Her ay mı her hafta mı onu bilmiyorum gerçekten. Ya acaba kalsa mı ya? Aynen aynen, kendi şeyleri kalsın. Kendi jantları kalsın. Şimdi başta bir ışıklandırmalarını da yapalım. Ona göre korumalı kalacağız arkadaşlar. Bakın bu varmış. Oo. Gerçekten de süper.
Acaba ne yapsak? Bunu mu alsak? Nasıl durdu? <clears throat> Evet, başka seçeneklerimiz, yani bu benim hoşuma gitti yani her tarafını kaplıyor. Bu da biraz değişikti. Biz şöyle bunu bir alalım. Rengini de değiştirelim arkadaşlar. Bakın bu da yakıştı ha. Allah Allah. Başka? Turuncu gidiyor. Yani biz mavide mi gitsek acaba? Yoksa aynen aynen. Rengimizi sonradan belki değiştiririz arkadaşlar. Şimdi korumalıklarını bilmiyorum ya. Düşünmüyorum yani. Orijinalini bozmayalım. Şöyle şunu alsak yeter. Aynen, bu yakıştı. Evet, şimdi arkadaşlar online'ımıza girelim. Online'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kendimize göre bir ee, şey bulalım. Hayır hayır, bağlama bağlama bağlama, çık. Hadi be, ben başka bir şeye girecektim. Hadi her neyse, bu işi yapalım bakalım. Ee, online'ımızı şey arkadaşlar, birinci seviyedeyim. Onu da söylemiş olalım.
Rota oluşturuldu.
Evet, hemen onaylayalım. İstanbul Bilecik arası teslim süresi iki saat arkadaşlar. Kısa girdik. Ee, şimdilik e, bir şey diyemeyeceğim. Kısa girmeseydik keşke. yüz altmış altı kilometre. Ya burada kalabalık olmuyor mu? Tam delilik ha. Heh, böyle işte kaza yapıyoruz. Başka bir şey değil yani. Böyle lak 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 kaza yapıyoruz.
Sola dönün.
Hayda, araba görmüyor mu ya? Ya önünü mü görmüyorsun be bacı? Allah Allah. Önünü görmüyor sanki ya.
Sağdan çıkın.
Ey ya Rabbim ya. Ee, biraz kötü başladık. Ama şimdilik iyiyiz. Evet, gündüz.
Düz devam.
Gündüz başladık arkadaşlar. Yani Ford F-Max şimdilik iyi. Sonuna kadar basacağım, bakalım önüne kadar, öndeki adama kadar yetişebileceğiz mi? En son kaç basıyor bilmiyorum gerçekten. Ee, ona göre profil fotoğrafını düzenleyeceğim arkadaşlar.
Oo, köprüler möprüler. Tamam, yavaşlıyorum. Yavaşlıyorum ya. İstanbul'dayız, doğru. Çok az kilometre kaldı. Ve biz de bayağı da hızlı gidiyoruz. Evet, İstanbul otobüsümüz yan tarafta hemen. Gerçekten de güzel yapmışlar İstanbul'u. Biz Çanakkale'de açtık. Çanakkale'de de devam ediyoruz ofisimize.
Sağdan çıkın.
Oha, oha. Yani affedersiniz de ne oluyor ya? Ya ben polise mi çarptım şimdi? Hayda. Ne oldu ya öyle birden tık diye geçti önümden birisi. Ee, öndeki moru demiyorum, az öncekini. Allah Allah. Ya interneti iyi olmayanlar da öyle oluyor. Yani azıcık bile kassa bende de kasıyor da. En azından benimkisi iyi. Böyle şeyler oluyor. Karşıdan karşıya geçmişliğim var benim çarpıp da insanlar. İnsanlar biraz mal olduğu için bazı kişiler öyle oluyor arkadaşlar. Ya hadi be ya, aç be ya. Şu yan taraftaki tır zaten gıcık oldum. Öndekine demiyorum, şey yan taraftakine. Açmadı şeyi. Oo man, yetişti mi la? Hadi gel kapışak. Hadi aslanım Ford. Hop hop hop, hayvanlık mı yapıyorsun? Hayda. Alın lan. Bekle oğlum bekle. Manlı bekle.
Yok arkadaşlar, bundan sonra iyilik mi iyilik yok. Siz de çarpın anasını. Ya kapışak diyoruz, adam çarpıyor ya. Yok böyle bir şey. En azından şimdilik iyiyiz yani. Adamlar amma çarpmayı seviyormuş ya. Sanki bir şey yaptık adamlara. Siz de kesin böyle şeyler yaşıyorsunuz ha. Kesin. Kesin yani, kesin. Yani yok böyle bir şey. Bazı insanlar hayvan olduğu için aman beni biraz zorlar gibime gelmedi yani. E, F-Max bayağı iyi yani arkadaşlar diye düşünüyorum. Tabi bazı kişiler farklı düşünebilir. Ama F-Max'imiz bizim güzel yani. Hop hop hop. Ya şimdi ışıkları açacaksın da. Şöyle hatta bir açalım. Ee, sonradan gösteririm. Ee, şimdi neden açtın demeyin. Şöyle bir mavi mavi gözüksün yani. Ee, size göstermek isterim ama şu anda yoldayken biraz zor gerçekten. Şöyle kısıkta çalışsın. En son kaç bastığını gerçekten bilmiyorum. Keşke bilsem. yüz yirmiye ulaşıyor da. Şöyle azıcık yavaş yavaş. Benim şey de oyunda da kasıyor. İnternetten de oluyor öyle şeyler de. Bazı kasmayan insanlar da az önce görmüş olduğunuz gibi bayağı bir çarptı. E, o mantarının yaptığı da kendisi yaptı yani onu. Ha, geçemeyeceğini anladı tabii. Hemen çarpayım dedi. Ama kötü sonucu o buldu. Tersleme döndü. Evet, bakalım ne yazmışlar. yüz on kilometresi varmış. Daha. Benimse altmış. Yani F-Max gayet de iyiymiş arkadaşlar. Abi kusura bakma, çarpacağım. Aa, çarpmadık. Aa, Volvo'ya ne olmuş la? Volvo gitmiş. Önümüzde bir tek bir kişi var. Başka kimse yok.
Şöyle yavaş yavaş girelim mi? Yine kaza yapmayalım. Hadi F-Max en sonumuza kadar çık bakalım. Merak ediyorum gerçekten. Aha, bitmiş birisinin. Kesin onda Volvo vardı. Bizim de otuz kilometremiz kaldı. Biz ikinci olacağız galiba. Bilmiyorum. Ama sonuna kadar basmak isterim. Şu anda size göstermek isterim ışıkları da. Gerçekten şu an sanki yarıştaymışım gibi hissediyorum.
Sağdan çıkın.
Evet arkadaşlar, geldik. Son sekiz kilometre. En fazla yüz yirmi dört gördük ama daha fazla da basar o. Ben olmazsa e, uzun yolda denerim. Öyle profile yazarım arkadaşlar. Evet, şöyle hemen kestirmeden, hiç ışıklara takılmadan. Evet, ikinciyiz arkadaşlar. Sizin de görmüş olduğunuz gibi F-Max ile bayağı bir iyi, tavsiye ediyorum yani. Hatta şöyle ışıklarımızı da gösterelim. Yani mavi yaptık, iyi oldu. Ee, korumalıkları sayesinde de bayağı güzel. Yani gerçekten de yakışır bir şey. Şöyle. Şöyle dursa gerçekten de güzel arkadaşlar. Ee, gerçekten de yakıştı. Size tavsiye ediyorum tekrardan. Ee, bu bölüm gerçekten güzel geçti. Tabii kazalarımız falan oldu ama oyunda ikinci olarak geldik arkadaşlar. Hemen şöyle park edelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.